Bu ay sizi neler bekliyor? Astrolog Filiz Özkol az sonra canlı yayında. İslam'da astrolojinin yeri var mıdır? Kur'an'da hangi sure ve ayetler astrolojinin göz ardı edilemeyeceğini işaret ediyor? Doğum haritasına göre bebek sahibi olmak mümkün mü? Araştırmacı yazar Ayhan Özcimbit az sonra Gülşah Buzlu'yla farklı bir günde. Hayatınızda fark yaratmak istiyorsanız bu programı kaçırmayın. Hepsi ve daha fazlası az sonra Gülşah Buzlu'yla farklı bir günde.
Efendim her salı olduğu gibi Filiz Özkol burada. Filiz ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın?
Gayet iyiyim.
Duyurmadan tweetler geliyor ama bugün özel bir program yapıyoruz.
Ay evet ya, çok güzel. Bugünkü programı ben bile unutmayacağım diyebilirim.
Evet.
Evet, sevgili Ayhan Bey'le çok güzel program yapacağız.
Filiz Özkol'la burçları yorumlayacağız ama sevgili e, Ayhan Özcimbit bizlerle birlikte, araştırmacı, yazar. Elimde çok güzel bir kitap var efendim. Bu e, bu program şeye cevap olabilir. İşte astrolojiyi falla karıştıranlara cevap olabilir. İslam'da astroloji. E, eşinizi de es geçmemek lazım değil mi?
Tabii, tabii onun da emeği çok.
Eşinize de sevgiler olsun.
Aynen.
Gülşen Özcimbit'e.
Aynen.
Nasılsınız Ayhan Bey? Hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Ee, ben e, öncelikle şunu söylemek isterim ki e, Türkiye'de astrolojiyi doğru anlayıp yorumlayan, e, buradan ismini de zikretmek istediğim Hakan Kırkoğlu ve Öner Döşer gibi ve aynı zamanda e, Filiz Öz, Filiz Özkol Hanım'la bir programa çıkmak benim için şeref ve onurdur.
Canım sağ ol. Ben aynı şey.
Kendileri çok değerli astrologlardır ve astrolojiyi düzgün anlayıp, <laughs> evet kesinlikle e, saygı duyduğum, sevdiğim bir astrolog kendisi.
Evet. İnanılmaz seviliyor. İnanılmaz. Ne güzel. Biz de sizi yan yana almak istedik bugün. Biz her salı e, astroloji e, ile burçlarımızı, haftalık e, burçlarımızı Filiz Özkol'dan dinliyoruz.
Sağ olun.
E, çok da meraklıyız.
Evet.
Yani e, şimdi fazla detay bilmeyince işte e, Merkür geri gitti, ben başaktım, işte bana şöyle oldu, aman boş işler bunlar denebiliyor. Ama işte sadece hani boğayla, başakla, e, sadece burçla e, yuvarlak olarak söyleyemiyoruz. İşte yükseleni var, ay burcu var, doğum haritası var, bunun el çizgisi var, bir sürü bir sürü bir şeyleri var.
Evler var.
Ama öncelikle şunu sormak istedim. İslam'da astroloji var mı?
Şimdi bununla ilgili olarak ben şunu söylemek istiyorum. İlk önce e, Kur'an'da Buruç diye bir sure var. Burçlar suresi demek bu.
Hmm.
E, şimdi tabii değişik görüşler var burçla, burçlarla ilgili.
Hı hı.
E, bunun işte kale burçları, kale, e, e, şehirle alakalı olduğunu söyleyen kitleler var. E, hani mesela Lüksemburg diyoruz mesela, e, Saint Petersburg diyoruz.
Evet. Evet.
Ee, Rusya'da Orenburg var, Yekaterinburg var. O burklar aslında kelime olarak burk, köşk lafı Arapçadaki burç, kalenin burcu, şehir şeklinde yorumlayanlar da var. Fakat ben Bunu e, burçları, buradaki burcu kendi anlamında, yani takım yıldızları olarak e, yorumluyorum.
Hı hı.
E, ve bununla ilgili olarak şöyle bir ayetle karşılaştığımdan dolayı ben de astroloji ilgisi çoğaldı ve yoğunlaştı.
Hı hı.
E, burçlarla dolu göğe andolsun diye yemin ediyor Allah. E, Burçlar Suresi, Burç, Buruç Suresi içerisinde birinci ayette hemen böyle söylüyor.
Buruç suresi.
E, burçlarla yemin et, burçlara yemin ettiğine göre e, bu önemli bir şey olsa diye düşünerek araştırmaları ağırlaştırdım ben astroloji üzerine, ama çok farklı şeyler bulmaya başladım.
Ne zaman böyle araştırmaya başladınız? Ne zaman çok dikkatinizi çekti?
Yaklaşık on yıl önce, on yıl önce e, ve e, ilginç ilginç şeyler çıktı ortaya.
on yıl önce.
Mesela dört element vardır astrolojide bildiğimiz gibi. E, hayatın kendisini oluşturan dört elemente Kur'an'da da rastladım. Mesela şöyle bir ayet var. Allah insanı pişmiş, yani hava ve ateş, çamur, toprak, su gibi bir balçıktan yarattı diye Rahman suresi on dördüncü ayette bu e, sabit olarak duruyor. Şimdi pişmiş deyince hava ve ateşi gördük. E, su deyince, e, şey çamur deyince toprakla suyu gördük.
Toprak.
Bunu biri daha gördü. Şeytan. Ve şöyle söylüyor.
Öyle mi?
İnsan yaratılınca, çünkü yaratıcı onlara e, yani meleklerle iblise secde edin diyor. Ben pişmiş çamurdan insan yaratınca, içine kendinden bir ruh üfleyince secde edin. Şeytan e, diyor ki hayır, ben buna secde etmeyeceğim. Çünkü beni ateşten yarattı. Yeryüzünün ilk ayrımcısı, yani bütün kainatın ilk ırkçısı, ilk e, amiyane tabirle faşistidir kendisi. Ve <laughs> çünkü burada bir ayrımcılık yapıyor, insanı aşağılıyor ve kibirleniyor.
Çok güzel.
Neden bunu söylüyor? Ve yaratıcı tabii kendisini kovduğu zaman şöyle bir şey söylüyor. Hani git huzurumdan kovuyorum seni deyince bana zaman ver. Ben bunların önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından yanaşacağım. Ve sen bunları nankör bulacaksın diye söylüyor. Ve hakikaten toprak tarafımız, aslında pişmiş çamur, o, o da farkına varıyor bunu. Pişmiş dediği için e, hava ve ateş, çamur dediği için toprakla su. Oralardan yanaşacağını söylüyor.
Hı hı.
Hava tarafından yanaşınca, yani sağ taraftan kibirlendiriyor, gururlandırıyor hemen.
Evet.
Ee, kibir, gurur, tafra satma falan böyle evi, arabası, parası.
Hava tarafından mı?
Evet, bu hava tarafı havalandırıyor.
Havalanıyor gibi mi?
Aynen öyle. <laughs> e, toprak tarafından yanaşmasıysa insanı Allah'a olan güvenini sarsıp e, cimrilik yaptırtıyor, paylaştırmıyor. Mesela bir dostunuz sizden borç istedi. Siz, o size yardım ettiği halde size şunu söyletiyor. Siz içinizden gelen o sesi kendinize ait sanıyorsunuz. Verme kız.
E, yatırım yap, altın artıyor. Bak oraya ver parayı. <laughs> Oraya yatır.
Sen kolay kazanmadın. Ne ver, ne vereceksin el alemin
Kolay kazınmadım, bugünlere kolay gelmedim.
Evet, dostum seni
kızına, değil mi?
Aynen böyle konuşuyor ve sizin yardım etme dürtülerinizi içinizdeki o ruh, temiz ruh, üflenen ruha uygun davranmanızı engellemeye çalışıyor mesela.
aldatabilir.
Sol taraftan, ateş tarafından yanaşmasıysa öfke. Öfke aslında e, zulme gitmeyecekse yerinde bir tepkiler için lazım ama çoğunlukla onu ne yapıyor? Zulmete çeviriyor şeytan öfkeyi. Mesela patronuna kızıyor, evde hanımını dövüyor gibi.
Evet.
Evet.
<laughs> Böyle bir e, zulmete çevirtir.
Kocasına kızıyor, çocuğundan çıkarıyor.
Aynen, aynen.
Aynen öyle. Böyle toplumda mesela ne oluyor? Zulüm zinciri oluşturuyor böylece. Mesela patrona kız, hanımı döv, hanım da pat, baba şey e, kocaya kız, çocuğu döv.
Ay, evet, evet.
Böyle o da, çocuk da ne yapıyor? Evin kedisinin kuyruğunu çekiyor <laughs> gibi. <laughs> Yani zulmet zincirleme şekline dönüşüyor ateş tarafıyla. <clears throat> Şehvet de aslında kötü bir şey değildir. İnsan evlensin diye ve aile kursun, sosyal yapı sağlam olsun, insanın çocukları olsun, sevsin diye vardır çocuklar ama onu ne yapıyor?
Hı hı.
Ee, şeytan en çirkin insanı bile güzel gösteriyor evliyken. Ya da zina ettirmeye çalışıyor, aldatmalara götürmeye çalışıyor.
Evet.
Böyle bir yapısı vardır onun.
Bu hangi taraftan yaklaşım oluyor? Ateş tarafından.
Bu sol taraf, ateş tarafı, o taraftan yaklaşıyor.
Ateş tarafından.
Bir de arka taraftan yanaşması var. Bu su, duygusallık, insanın geç geldiği yer olarak sadece doğduğu toprakları görmesi, ırkçılaşması, diye geleneksellik, gelenekleri ilahlaştırmak, gelenekleri tanrılaştırmak.
Geleneksel tarafı.
Hatta bazen öyle oluyor ki geleneksel inancı Kur'an'ın bile önüne koymak bu tarafın etkisini oluşturuyor. Evrenselleşememek.
Hmm.
Anlatabildim mi bilmiyorum.
Yeniliklere kapalı olmak, köküne çok bağlı olmak.
Aynen. Çok güzel.
Allah Allah.
Tabii ilerlemeyi engelliyor.
Böyle bir yaklaşımları var. İşte hangi burca nasıl yanaştığını da zaten bu grup bu gruplara yanaşmasından, ateş grubuna şuradan anlayabiliriz. Ee, tabii e, sonra Araf suresi on yedide şöyle söylüyor şeytan.
E, burçlarla ilgili bir tane e, surede değil, birçok sure, birçok ayet var mı?
Elementler üzerinden.
Elementler üzerinden.
Oradan yakalıyoruz.
Hı hı.
Mesela şöyle söylüyor. Ben onların önlerinden, yani toprak cimrilik, arkalarından su ayrımcılık, sağlarından hava kibir, sollarından ateş, zulüm, zina sokulacağım ve sen onların çoğunu şükredici bulmayacaksın, hamd edici bulmayacaksın. İşte bu yüzden Fatiha baştadır.
Hmm.
Çünkü hamdla başlar. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Böyle diyerek ne yapıyoruz? Şeytanı yalancı çıkartıyoruz. O yüzden fa aynen.
En başta çıkartıyoruz değil mi?
Fatihasız o yüzden namaz olmuyor mesela. Kimse sorgulamamış. Neden Fatiha başta? Halbuki en büyük nedeni budur.
Hı hı.
Hamd meselesi. Teşekkür etmek yaratıcıya.
Hı hı.
Ve şeytanı yalancı çıkartmak mevzu. İşte surelerin sıralarının sonradan yerlerinin değişmesi de e, çünkü başta alak vardı. Oku seni yaratan Rabbinin adıylaydı hatırlarsanız.
Hı hı.
Sonra bunu aldı doksan altıncı sıraya koydu Allah. E, işte ikinci sıraya Bakara, üçüncü sıraya Ali İmran. Neden?
İşte bu nedenlerden dolayı e, hamd etmek olgusu başlangıç.
Hı hı.
Bakara suresini okursanız orada en çok cimriliğe bir eleştiri vardır.
Öyle mi?
Paylaşımcı olmamaya bir eleştiri vardır. Altta kalanın canı çıksına bir eleştiri vardır.
Ben o yüzden hep diyorum surelerin e, mealini okumak lazım diye.
Kesinlikle haklısınız. O yüzden oku oku anlama, o yüzden bu haldeyiz.
Evet.
Eğer o anlamaya çalışsak neler var neler.
Hı hı.
Şimdiki sıra önem sırası.
Önem.
Önceki sıra ise hani iniş sırası dediğimiz alakla başlayan anlama sırası.
Ha.